Dış güçler, Ali Koç'un deyimiyle yapı ya da algoritma böyle yönlendiriyor falan. Ve şunu anlatacağım önce. Evet, kocaman ekonomik yapılar dünyanın yönetimini etkiliyor. Hani şu 5 büyük işte şirket falan diyorlar ya, valla kaç tane bilmiyorum ama ekonomik yapıların ülke yönetimlerini etkilediğini çok iyi biliyoruz. Hamas'ın Katar'daki üssüne bir saldırı düzenlendi ama o saldırıda hiçbir Hamas yetkilisi ölmedi. Çünkü önceden onlara haber verildi. Haber veren ülkelerden birinin İngiltere olduğu düşünülüyor. Dönüp baktığınızda Katar'ın İngiltere'de çok ciddi ekonomik girişimlerinin olduğunu gördüğümüzde evet, bu da anlaşılır bir şey. Yani tamam, bizim dışımızda bazı büyük güçler var. Bu okey. Ama sizin hiçbir katkınız yok ya bu hayata. Mesela algoritma, algoritmayı yönetenler falan. Algoritma böyle bir şey değil. Algoritmayı bizzat biz kendi tercihlerimizle şekillendiriyoruz. Yoksa büyük bir işte üs gibi bir yer düşünün ve orada tuşlara basarak birileri algoritmaları yönetiyor falan. Algoritma böyle bir şey değil. Siz neyi izlerseniz karşınıza onlar çıkıyor. Ya da boykot. Satın almamak gücünüzdür. Siz satın almazsanız, bu çarkı döndürmezseniz o büyük güçler nasıl varlığını sürdürebilir? Şunu demeye çalışıyorum. Hayatta insan olarak hepinizin bu dünyaya bir etkisi ve bir katkısı var. Bakın herkes neyi konuşuyor son zamanlarda? Özgür Özel'in duruşunu, tavrını, aslında önceden planlanmış olan bazı şeylere çomak soktuğunu bu muhalif tavrıyla. Değil mi? Biliyorsunuz bunu. Çok büyülü. Ya toplumun eğer bir etkisi olmasaydı Fransız devrimi mesela nasıl gerçekleşirdi? Onu da mı dış güçler yaptı? Yani demem o ki her şeyin sizin dışınızda geliştiğine inanmanıza izin vermezseniz büyü bozuluyor. Meow. Meow meow meow. Meow meow meow.